Beşinci sınıflarım, canlarım, güzel öğrencilerim. Yazılı Koçum YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda bu Yazılı Koçum YouTube kanalındaysanız yazılılarınız var demektir. Ben de sizlerle sosyal bilgiler yazılısıyla karşınızdayım. Evet sevgili gençler, iyisiniz, hoşsunuz ama yazılılarınız geldi. Bizler de sizlere yüz aldıracağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sosyal bilgilerden yüz almaya devam ediyoruz. Evet, sosyal bilgilerden daha fazla konu tekrar vesaire bir şey istiyorsanız A N T Hocam Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. L G S, İnkılaplar, sosyal bilgiler, birebir ve grup dersler hepsi burada var sevgili öğrencim. Şimdi geçelim yazılı sorumuza. Evet, bu yazılı soruları w w w nokta sosyal bilgiler nokta biz nokta com sitesine aittir sevgili gençler. Madem buradayız o zaman yazılılara başlayalım. Evet. Yavuz öğretmen Mezopotamya ve Anadolu'da kurulan medeniyetlerle ilgili nesi var oyunu hazırlamıştır. Bu oyunda öğrenciler Yavuz öğretmene nesi var diyerek üst soru soracaklar ve doğru cevap için ipucu olabilecek bilgiler almaya çalışacaklardır. Yavuz öğretmenin hazırladığı oyunun ipuçları aşağıda verilmiştir. Yani burada bir bilmece oynuyoruz ya arkadaşım, güzel bir bilmece. Evet, verilen ipuçlarına bakarak Yavuz öğretmenin hangi medeniyetlerle ilgili soru sorduğunu aşağıdaki tabloya yazıyoruz. yirmi puan. Allah, yirmi puan hemen cepte. Zikkurat, İlk çivi yazısı, Gılgamış destanı. Nedir bu, nedir? Evet. Bir düşün. Evet, nedir? Zikkurat diyor ya. Bak benim saçım öyle gibi, bak böyle zikkuratlar var burada, tamam mı? Üçgen. <laughs> Evet, bunlar arkadaşlar Sümerlerdir. Gelelim nesi var diye sormuş yine. İlk kütüphane, posta teşkilatı, başkent Ninova. Hayırdır? Ninova diyor. Asurlular mı acaba? Bakacağız cevaplarımız doğru mu? Nesi var? Sardes. İlk para. Para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. İlk sigortacılık sistemi. Paradan çıkarttınız bence. Neydi? Lidyalılar mıydı? Nesi var? Hattuşa. Tavanna. Pankuş Meclisi. Arkadaşım bu Anadolu'nun böyle bir <coughs> reklama girecek şimdi. Bir tane bir marka var. Onun böyle hatta orada logosu var. Böyle neydi? Hemen onun adı gelir. Evet, onların sembolü. Kopyaları verdik. O zaman cevaplara bakalım. A. Sümerler. Zikkuratlar, çivi yazısı, Gılgamış destanı Sümerlere gidiyor. Evet, Ninova ilk, ilk kütüphane posta teşkilatı Asurlulara gidiyor. Sardes ilk para, ilk sigorta sistemi Lidyalara gidiyor. Bunu kesin bilmişsiniz. İşte Hititler'de arkadaşlar Tavananna, Pankuş Meclisi, Hattuşa o sembolle az önce bahsettiğim Hititlere aittir diyoruz. Birinci soru cevaplayacak. Hemen hızlıca ikinci soruya geçiyoruz. Geldik.
Demokrasinin temel niteliklerinden dört tanesini yazınız. Ya bırak dört, sen on dört tane böyle yazarsın güzel kardeşim ya. yirmi puan vermiş. Ben yirmi dört tane yazarım. O zaman demokrasinin özelliklerini şöyle bir bakalım. Milli egemenlik, yani halk kendi kendini yönetebiliyor. Özgürlük, her şeyde özgürsün ama nereye kadar? Başkasının hakkına, sınırına, hudutuna gelinceye kadar özgürlüğümüz var. Eşitlik, herkes eşit, kanunlar önünde eşit. Değil mi? Çoğulculuk, yani çoğul olan katılımdaki söz sahibi. Yani şöyle söyleyelim bunu. Çoğunluğun değil de çoğulculuğun temsil edildiği bir sistem. Hukukun üstünlüğü, katılımcılık, bunların hepsi arkadaşlar demokrasinin ilkelerindendir diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Güzel bir soru. Atatürk var. Cumhuriyet biz böyle kazandık diyor. Oy kullanıyor. Evet, bu görseller Cumhuriyetimize ait görseller. Şimdi Cumhuriyetimizin hangi özelliklerine ulaşılabilir? Mesela Atatürk oy kullanmış. Hop sandığa oyunu atmış. Şurada bir araya gelinmiş. Burada meclisten çıkılıyor. Evet, ne olabilir arkadaşlar? Cumhuriyetimizde egemenlik millete aittir ve millet bu yetkisini belli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Cumhuriyetimiz zor şartlar altında kazanılmıştır. Cumhuriyetimizde kadınlar da erkeklerle beraber seçimlere katılarak seçme ve seçilme hakkını kullanabilmektedirler arkadaşlar. Evet, Cumhuriyetimiz deyince zaten seçme ve seçilme hakkı, milletin ülke yönetiminde söz sahibi olması geliyor. Tabi burada artı yönler çok fazla var. Kadınlar da artık siyasete atılmış oluyor arkadaşlar diyoruz. Gelin dördüncü sorumuza. Ne güzel bisiklet kullanıyor Emir ile Sıla. Verilen görsel ve açıklamaya göre Sıla ve Emir ikilisinden hangisinin etkin bir vatandaş? Evet, yazılı sorumuz. Etkin bir vatandaş olduğu söylenebilir. Nedeniyle birlikte yazın diyor. <coughs> Bakalım hangisi etkin vatandaş? Sıla ve Emir bisiklet sürmeyi çok seven iki arkadaştır. Her bisiklet sürdüklerinde Emir kaskını takarken Sıla çok iyi bisiklet kullandığını iddia ederek kask takmamıştır. Hayda! Çok iyi sürüyorsun Sıla ya, maşallah ya, çok iyisin ama kask kafanda yok, başında kask yok, dizlik yok, korumak yok. Bir öne bir şey çıksa ne olacak? Olmadı. Olmadı Sıla. Yakıştıramadım. Emir etkin bir vatandaştır. Çünkü Emir yasakların, yasaların kendisine verdiği hak ve sorumluluğa uygun hareket etmekte. Ayrıca Emir trafik kurallarını bilen ve bunları uygulayan bir bisiklet sürücüsü. Bakın, etkin vatandaş, hakkını bilen, sorumluluklarını bilen ve bunları uygulayan kişi. Bakın Emir çok basit bir örnek ama sorumuzun cevabını bize verdi. Sağ olsun Emir. Teşekkürler. Sıla, sana uyarımız var. Sıla'lar bu videonun altına yorum yapabilir mi?
Evet, gelelim. Yine yirmi puanlık bir soru arkadaşlar. Bu ne, her şey yirmi puan yirmi puan gidiyoruz ya. Verilen örneklerden yararlanarak etkin vatandaşın özellikleri iki tanesini <laughs> yazın demiş. Yine etkin vatandaş ya. Etkin vatandaş sınavda çıkacak. Ben bunu anlıyorum. <coughs> Hastayım biraz. Öksürdüm mü kusura bakmayın. Aşağıda etkin vatandaşlık örneği sergilenen bazı olaylar verilmiştir. Sokağımızdaki çöplerin toplanmadığını görünce belediye ekiplerinin çöplerin toplanması için belediye dilekçe yazdım. Evet bak, etkin bir vatandaşım. Hakkımı arıyorum. Her gün okula giderken mutlaka yaya geçidini kullanırım. Trafik kurallarına uymayanları ikaz ederim. Ne diyordu? Eskiden bir kamu spotu vardı. Kamu spotu. Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyduralım derdi. Satın aldığım ceketin yırtık olduğunu görünce satın aldığım mağazaya gidip ceketi iade ettim. Evet arkadaşlar, etkin vatandaşın bırakın iki, ben size on iki tanesini söyledim. Evet, hak ve özgürlüklerini bilir ve gerektiğinde bunları savunur. Toplumsal sorunların çözümünde yetkilileri işbirliği yapar. Vergisini öder. Bak bu önemli güzel kardeşim. Trafik kurallarına uyar ve çevreye duyarlı davranır. Çevre ve ülkesine karşı kendini sorumlu kabul eder. Sorumlulukların neler olduğunu bilir ve onları yerine getirir. Etkin vatandaş bunu olmayı gerektirir. Evet. Eminim ki sizler de birer etkin vatandaşsınız. beşinci sınıf öğrencisi ama etkin vatandaş. Yaşınız küçük olabilir ama etkin bir vatandaşsınız, bir bireysiniz. Bunlara göre hareket ederseniz çok daha iyi yol alırsınız güzel kardeşim. Evet, temel hak ve özgürlüklerimizden beş tanesi yazınız. Bunu zaten arkadaşlar şöyle bir insan olarak oturup düşündüğüm zaman benim ne hakkım var ya diye düşündüğüm zaman hemen aklınıza geliyor. Yaşıyoruz ya. Değil mi? Yaşıyoruz ya. Bu temel bir haktır yani. Bu hak olmasa diğer bir hiçbir hakkın önemi yok. Eğitim hakkının önemi yok. Sağlık hakkının önemi yok. Değil mi? Özel yaşamın gizli hakkı önemi yok. Tamam. Evet, gelelim temel hak ve hürriyetlerimize. <coughs> Yeterli beslenme hakkı, barınma hakkı, eğlenme hakkı, sağlık hakkı, oyun oynama hakkı. Ya siz çocukların oyun oynama hakkınız var ya. Şu anda oyun oynamanız gereken yazılı çalışıyorsunuz burada. Şöyle like'lara şöyle basalım. Eğitim hakkı, kişi hürriyetleri ve güvenlik hakkı, yerleşme ve seyahat hürriyeti, düşünce ve kanaat hürriyeti, haberleşme hürriyeti, yaşama hakkı, çalışma hakkı. Evet arkadaşlar, bunların hepsi bizim hak ve özgürlüklerimizdendir. Sevgili gençler, Yazılı Koçum YouTube kanalınıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm yazılı soruları burada sizlerle paylaşacağız. Yazılardan yüz almak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu yazılı sorunun P D F'leri arkadaşlar açıklama kısmında var. A N T hocamızı da takip ederseniz Instagram'dan şöyle tık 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 sosyal bilgilerle birebir grup özel ders isterseniz kendisiyle bir tanışın derim sevgili gençler. Şimdi benden